Şimdi sırada Muğla Eczacı Odası Başkanımız Serkan Tekin. Göbek adı var mıydı Serkan'ın? Halil mi? Kadir. Peki. Kadir Serkan Tekin. Artist ismi gibi. Nedir? Bitti. Yok hayır, bu komisyonlara girmez.
Ben hemen koşarak geldim, vakitten kaybetmeyelim diye. Mümkün olduğunca da vakte uymaya çalışacağım. Sayın Divan, Sayın Merkez Heyeti'nin değerli başkan ve üyeleri, çok değerli meslektaşlarım. 43. Olağan Büyük Kongre üyesinin tüm paydaşları, sizi 32. Bölge Muğla Eczacı Odası Yönetim Kurulu ve tüm meslektaşlarım adına saygıyla selamlıyorum. Bundan 2 yıl kadar önce yine buralarda Tuncay abinin tabiriyle artık bizim lojmanımız gibi olan bu otelde yine bir kongre yaptık ve bir merkez heyeti seçtik. Hemen akabinde bir 3 ay sonra sadece bizim ülkemizi değil tüm dünyayı saran ve sarsan bir pandemi olayıyla karşı karşıya kaldık. Bu süreçte kaybettiğimiz özellikle meslektaşlarımı burada saygıyla anıyorum. Bu süreçte gerçekten çok zor günler geçirdik. Biz eczacılar olarak gün geldi birinci basamak sağlık örgütü gibi, bir sağlık ocağı doktoru gibi hastalarla birebir temas ederek onlara hizmet vermeye çalıştık. Aile hekimleri hasta bakmadı ama biz onları her türlü derdine derman olmaya çalıştık. Bu süreçte maalesef yanımızda merkez heyetini göremedik. Merkez heyeti eczacısının yanında değildi. Biz orada ticaret odalarıyla veya çeşitli kurumlarla uğraşırken kendimiz yerelde bazı sorunları çözmeye çalıştık. Ama hiçbir şekilde bize destek olunmadı. Ne maske konusunda. Biraz önce arkadaşlarım çok uzun uzun anlattılar. Şimdi ben tekrar Şerif abimi de Sayın Divan Başkanımı da bu zor durumda bırakmamak için onları tekrar etmek istemiyorum ama çok gerçekten sorunlar büyüktü. Bu sürecin sonuna doğru biz önce Antalya'da başlayan, sonra Muğla'da olan Daha sonrasında hemen akabinde de Kastamonu'da bir yangın ve sel felaketi süreci yaşadık. Şimdi ben kısaca bizim Muğla'da oluşan ve yaşadığımız görüntülerle ilgili kısacık bir video paylaşmak istiyorum eğer uygunsa. Paylaşabilir miyiz arkadaşlar?
Muğla'da 5 ilçe alevlerle boğuşuyor.
Ne yazık ki yeryüzünün cennet köşeleri alevlere teslim oldu.
Burada hareketli dakikalar var.
Videoda bir aksaklık var herhalde.
Alevlerin içerisinde şu anda bir vatandaşı görüyoruz. Can havliyle şu anda koşuyor.
Hareketli dakikalar var.
Alevlerin içerisinde şu anda bir vatandaşı görüyoruz. Can havliyle şu anda koşuyor.
3 gün arayla Muğla'mızın ne kadar değiştiğini görüyorsunuz.
Tüm vatandaşlarımızdan ricam, şu anda turizm maalesef Ağustos ayının ortasında bitmiş bulunmakta.
Sürekli olarak sahadaydık. Sizlerle beraberdik. İnanın ilk andan itibaren özellikle Marmaris'te, sonrasında Milas'ta, Ören'de, Kavaklıdere'de, Gölcük'te, her yerde benim meslektaşlarım ve sağlık çalışanım sizler var. Sahada zorluklar yaşadık ama o zorlukları Genel Başkanımın bir lafımızı ikiletmemesiyle, anında ne talep ettiyse anında göndermesiyle sahaya ulaştık. Hiçbir şekilde sağlıkla ilgili hiçbir üründe hiçbir sıkıntı yaşamadık. Bu konuda Sayın Genel Başkanıma, merkez heyetime, özellikle o dakikada sürekli benimle irtibat halinde olan Saymanıma çok çok teşekkür ediyorum. Hepiniz adına minnetlerimi sunuyorum. Çok sağ olsunlar, var olsunlar. İyi ki varsınız. Evet, orada da teşekkür ettiğim gibi gerçekten pandemide görmediğimiz desteği yangın sürecinde ilk andan itibaren özellikle Genel Başkanım Erdoğan Çolak, Saymanım, Saygın Gargın, ikinci başkanım, yani burada tek tek isimlerini saymayacağım, vakitten de tasarruf edeceğim. Bir de orada videoda bir aksaklık oldu herhalde. Orada da bir tekrara girdi. Onun için de özür diliyoruz. Şimdi o süreç gerçekten çok kötü bir süreçti. Yemyeşil dağlarımız, denizle iç içe olan yerlerimiz kül dağına döndü.
Her biriniz, bütün oda başkanlarım, eczacılar, inanın onlara telefonla vermiş olduğu desteklere cevap vermekten bazen imtina etmek zorunda kaldık. Biraz önce Tolga Başkan'ın dediği gibi telefonumuzu kapatmak zorunda kaldığımız anlar bile oldu. Herkes yardım göndermek istiyordu. Herkes neye ihtiyacımız var onu soruyordu. Ama maalesef yangınlar bittikten sonra orada bir şey yapmak istedik. Ben bunu burada Antalya Oda Başkanım ve Kastamonu Orkun Başkanım, Mehmet Başkanım, onlarla da hep irtibat halindeydik. Bir kampanya düzenlendi. Aynı o telefon desteğini maalesef o kampanyada göremedik. Burada küçük de bir serzenişte bulunmak istiyorum. Şimdi bu süreci yaşadık ama bir de gerçeğe dönmek lazım. Arkadaşlar, eczacı zor durumda. Eczacının sorunları büyük. Eczacının sıkıntılarını burada mütakip başkanlarım dile getiriyor. Bunları tekrar tekrar tekrara girmek istemiyorum. Ama eczacının en büyük problemi şu anda maalesef maddi. Ve eczacı can çekişiyor arkadaşlar. Eczacı suni teneffüsle ayakta duruyor. Bu merkez heyetimi ve önceki dönemdeki merkez heyeti üyelerinin bir felsefesi vardı. Hep şunu söylüyorlardı. İşte düşük cirolu eczacıları ayakta tutmak için bir şeyler yapmamız lazım. Ne yapmamız lazım? İşte onların iskontolarını sıfır yapalım. Onların reçete bedellerini daha yüksek gösterelim. Onlara şöyle bir destek verelim, onlara şunu yapalım. Bunları yaparken arkadaşlar yüksek cirolu eczacılarımız artık daha da zor duruma düştü. Niye? Çünkü yükün hepsi yüksek cirolu eczacıların üzerine bindi. Yüksek cirolu eczacı o yüksek cirolara ulaşabilmek için 4. 5. kademe reçetelerini daha fazla yapıyor. Daha fazla dükkan kirası veriyor, iş yeri kirası veriyor. Daha fazla eleman çalıştırıyor. Elektrik, su parası veriyor. Onlar çok daha fazla masrafla, çok daha %10'lara varmayan karlılıklarla çalışmaya ve ayakta durmaya çalışıyorlar. Şimdi biz ne yaptık? Bu arkadaşlarımıza baktık, gördük, hala yaşıyorlar. Bunlar kaldırıyor, alıştı herhalde dedik. Biraz daha yük verelim dedik. Yardımcı eczacının yükünü de onlara verdik. 1,5 asgari ücret. Ona da katlan dedik. Yok yetmedi. İstihdam dedik. Bir de dedik 3 asgari ücret verin, ikinci eczacı alın dedik. Ya arkadaşlar, sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Zaten o yüksek cirolu eczacıların üzerine benzin döküldü, bir elde çakmakla bekleniyor. Ama ayakta duracak halleri kalmadı. Onlara acilen destek ve bir şeyler yapmak gerekiyor. Bizim şu anda maddi olarak ne yapabiliriz'i hızlı bir şekilde bulmamız ve çözmemiz gerekiyor.
Şimdi çağımızın, günümüzün en büyük artık değişmezi oldu. İnternet. İnternet satışları. İnanın en çok internette satışlara bakın, sağlıkla ilgili ürünler. Hele pandemi sürecinde iyice arttı. Amazon diye bir firma şu anda Türkiye'de bir şirket kuruyor ve bu şirket sağlık danışmanlığına kadar verecek. Amerika'daki uyguladığı sistemi alıp gelip Türkiye'de uygulamaktan bahsediliyor. Biz bununla mücadele edemiyorsak buna nasıl uyum sağlarız? Onu tespit edip hızlı bir şekilde bunun yollarını bulmamız lazım. Bir başka alakasız bir güvenlik firması bir eczacı meslektaşımı geçen gün arıyor ve diyor ki evinize kadar ilaç göndereceğiz. Yani bunların önüne geçilmesi lazım. Biraz önce başkanımın biri söyledi. Eczacısız da yürüyor olayının acilen önüne geçilmesi lazım. Yoksa 35 bin eczacı daha önce usulden bırakmıştık anahtarlarımızı ama bu sefer artık gerçekten anahtarlarımızı bırakacağız. Şimdi bir de KKİ üzerinden bir şey söylendi gene. Çok fazla da tekrara girmek istemiyorum ama bir firma geliyor diyor ki kamu kurum iskontolarını sadece SGK'ya kesmiş olduğunuz ilaçlar için yapacağım. Ya arkadaşım benim sattığım emziğin, itriyatın, mamanın, bezin miktarını sen kamu kurum iskontosunun rakamının içerisine koyacaksın. Ama ilacın kamu kurum iskontosunu sadece SGK'ya verdiğin ilaçlara yapacaksın. Bu ne biçim bir çelişki? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Ha bir de biliyorsunuz İFK diye bir ilaç fiyat kararnamesi diye bir ucube sistem var. Artık eczacılar zam geleceği zaman korkar oldu. Ya bir ticari işletme düşünün. Bu ticari işletmede insanlar zam gelince karlılığım azalacak diye korkuyla bakıyorlar. Ya arkadaşım zamdan bana ne? Zam sanayinin işi. Bırakın onu sanayi konuşsun. Biz karlılığımızın acilen arttırılmasını istiyoruz. %20 ise hepsinden ne kazandığımızı bilelim. %20 mi kazanacağız? 20 kazanalım. Yok şuna 12, buna 15, buna 17. Böyle bir şey yok. Zaten fiyatlar arttıkça her bir barem aşağıya doğru yakında sıradan ilaçlar bile 4. 5. kademeye girecek. Biz halen daha bundan 15 sene önceki ilaç fiyat kararnamesiyle yol almaya çalışıyoruz. Böyle bir saçmalık, böyle bir düzen olamaz. 4.60 dolar kuru, euro kuru gelmiş 10 liraya, biz halen daha bunlarla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ben lafımı çok uzatmak istemiyorum. Sorunlar herkes tarafından malum, herkes tarafından biliniyor. Ha şimdi neye geldik? Biz buraya seçime geldik.
Seçime geldik. 3 tane aday görünüyor şu andaki duyumlarımızla. 54 oda başkan ve yönetimi, 362 tane de delege. Bu 3 adaydan birisini oda başkanı, merkez heyeti başkanı ve merkez heyetini seçecek. Arkadaşlar bir şey sormak istiyorum. Acaba bu 362 delegenin seçeceği 3 adayın üçünü de 35 bin eczacıya sorsak, desek ki bu üç adaydan hangisine oy veriyorsunuz? Bu üçünün toplamı %10'unu alır mı? 3500 üyenin dahi oyunu alamayacak bir sistemden bahsediyoruz. Tabandan kopmuş bir sistemden bahsediyoruz. Taban artık örgütüne güvenmiyor. Taban artık kendisini kucaklayan, kendisine destek olan, sorunlarını çözecek, hatta ve hatta eczacının sorunlarını değil, Eczacılık Fakültesi öğrencilerinin dahi sorunlarını kendine dert edecek bir merkez heyeti, kendini kucaklayan bir merkez heyeti istiyor. Lütfen ben herhangi başkan ve merkez heyeti oluşursa oluşsun, tabanını kucaklasın, tabanının sorunlarını kendine dert edinsin ve bu kongre mesleğimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Saygılar sunuyorum.